Hepinize şahsım ve Evciler Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu ve Türkiye temsilcilerimiz Nizamettin Bal ve Ersan Karataş adına hoş geldiniz der. Geçmiş olmasına rağmen toplanma sebebimiz olan Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutlarım.
Dernek Başkanı Çetin Efe, amaçlarının ana vatandan uzakta yaşayan hemşerilerinin birlik ve beraberliğini sağlamak olduğunu söyledi.
Biz Almanya ve Avrupa'daki vatandaşlarımızı bir araya getirmekten sevinçliyiz. Hep beraber bu bayram gününü bayram günü olarak geçirmeye çalıştık ve bunların inşallah devamını yapmak istiyoruz.
Bayram dolayısıyla bir araya gelmenin sevincini yaşayan Afyon Evcilerliler eski bayramların yerini tutmasa da gerçekleştirilen organizasyonun mutluluk verici olduğunu söylediler.
Ben yeni çıktı.
Bayramımızı Almanya'da nasıl olduysa gariban, garip garip geçiriyoruz ama memleketimizdeki bayramlara tabii hiç benzemezse de ananevi kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz buralarda. Tabii ki de eş dost ziyaretleri, böyle toplantılar büyük bir fırsat oluyor bizler için.
Burada yine bayram yapmaya, geleneklerimizi yaşatmaya gayret ediyoruz. Bayram işte burada her seneki gibi. Türkiye'deki bayram.